Değerli hemşerilerim, ben Karacaköy Dernek Başkanı Onur Taylan. Bugün Akçakese Derneğimizin lokalinde 6 Köy Derneği bir araya geldik. Altan Kayacan Kurfallıköy Dernek Başkanı, Alev Yaman İmrenliköy Dernek Başkanı, Eren Uçar Akçakese Köyü Dernek Başkanı, Cem Arıkan Bozgaca Köyü Dernek Başkanı, Mülayim Akay Kabakoz Köyü Dernek Başkanı. Öncelikle bir araya gelmemizin nedeni Doğu sahil köyleri olarak bir birlikteliği oluşturmaktır. Bugün bununla ilgili ilk adımı atmış bulunmaktayız. Köylerimizin ortak sorunu olan iki konu hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Bunlardan öncelikli olanları birincisi sarı alanlar, ikincisi kaçak yapılar. Sarı alanlarla ilgili Akçakese köyünde yaşanan olayları basından ya da köylülerimizden, derneğimizden almış olduğumuz bilgileri hep beraber biliyoruz. Bunlarla ilgili sorunlar diğer köylerimize de sıçramış bulunmakta. Örnek olarak Karacaköy. Bizler dernek olarak bu sorunları çözebilmek için ortak hareket edeceğiz. Bununla ilgili tüm yargı dahil tüm mercilere başvuru yapacağız ve birlikteliğimizi, beraberliğimizi göstereceğiz. Öncelikli olarak sarı alanlarla ilgili bize desteklerini vermesini istediğimiz Şile Belediye Başkanı ve yetkililere sesleniyoruz. Biz bu konuyla ilgili gerekli çalışmaları yapıp sizlerle paylaşacağız. Bunlarla ilgili bize destekleri verdiğiniz sürece sarı alanlar köylülerin olacaktır. Köylülerin dışında kimse bu alanlara sahip çıkmayacaktır. Biz de tüm gereken önlemleri alacağız. Bununla ilgili tüm köylerimizin yanındayız. Tüm köylülerimiz de, derneklerimiz de bize bu konuda destek verebilirler. İkinci bir konu kaçak yapılar. Kaçak yapılarla ilgili pandemi döneminde Şile'deki sorunlar artmış bulunuyor. Şu anda tüm sahil köylerinde ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu kaçak yapılarla da ilgili gerekli yerlere şikayette bulunacağız. Ancak yapılan çalışmalar sonucunda bir an önce bu sorunların çözülmesini talep ediyoruz. Sürecin uzamasını istemiyoruz. Yaz döneminde gördüğümüz kadarıyla çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Benim aktaracağım bunlar. Şimdi sözü Kurfallıköy Dernek Başkanı Altan Kayacan'a veriyoruz.
Herkese iyi günler diliyorum. Altan Kayacan Kurfallıköy Dernek Başkanı olarak bugün Akçakese Derneğimizin ev sahipliğinde güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Onur arkadaşımın bahsettiği gibi sarı alanlar ve kaçak yapılar konusunda birlikte hareket etme kararı aldık. Zaten derneklerimizin en büyük amaçlarından biri köylümüzün her zaman köylerinde hem Alanlarına sahip çıkması, artı sahillerimize sahip çıkmak, bu konularda ilgili karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Biz de Kurfallı Köyü Derneği olarak bu diğer derneklerle birlikte hareket edip bu konularda gerekli çalışmaları yapacağız. Her zaman birlikte hareket ederek köylümüzün menfaatlerini koruma açısından gerekli çalışmaları yapacağız.
Sevgili hemşehrilerimiz, sevgili başkanlarım, davetimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün burada Doğu Sahilleri grubu olarak bir platform oluşturduk kendi aramızda. Başkanlarımıza destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Bizler Akçakese Köyü olarak gerek sarı alan, gerek mahalle hazinesine kayıtlı yerlerin hak etmeyen insanların üzerine geçmemesi için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Bununla ilgili de dernek başkanlarımızla beraber aynı sorunların diğer köylerde yaşanmaması için veya yaşanan köylerde varsa hep birlikte hareket etmek için bir karar aldık. Buradan çıkacak bir müsbet bir sonuç diğer köylerde çok büyük bir şekilde bir emsal teşkil edecek. Bizim davamız ayın 19'unda çok kritik bir döneme girmiş bulunmakta. Tekrar buradan daha önce yaptığımız açıklamanın devamı olarak ayın 19'unda Şile'de köyünü seven, köylerini seven kim varsa Akçakese'yi bekliyoruz. Çünkü buradan çıkacak sonuç diğer köylerde haksız yere bu yerlere çökmek isteyenlere tokat gibi bir cevap olacaktır. Tüm başkanlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca Şile'mizin köylerinde yaşlı nüfusumuz maalesef çok fazla. Ve bu konu bazı kişiler tarafından istismar edilmek istenmektedir. Bizler gençler olarak büyüklerimizin yanındayız. Onları asla yalnız bırakmayacağız. Atalarımızdan, dedelerimizden kalan emanet olan ne varsa biz Şileli gençler olarak Akçakesesi olsun, Kabaközü olsun, diğer tüm köyler olarak hep beraber sahip çıkmakta da sonuna kadar varız. Desteklerinizi bekliyoruz. Tekrar bütün başkanlarıma katılımları için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.